Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle su parkına geldik bugün. Bugün bir su parkına geldim. Çok güzel bir su parkı. Gördüğünüz gibi harika. Kaydıraklar var bir sürü. Bugün size kaydırakları göstereceğim. Evet. Bura neymiş? Dondurmacı. İşte. Ee, evet, sandalyeler var. Bütün kaydırakları bugün size göstermeye çalışacağım daha doğrusu. İlk hangi kaydıraktan başlayalım? Şuradan çıkalım. Evet, çıktık. Aa, ilk kaydırağımız bu. Hemen bakıyoruz. Oo, oo, oo. Kafa üstü düştük suya. Bir de ayrı olan mor var. Koş koş koş. Kaydıraktan çıkıyorum. Merdivenden çıksam daha iyiydi. Yine düştük. Kalk. Evet. Hmm. Evet, atlıyorum. Hoppa. Oo. Bu da kamera. Buradan kaymıyorum ki ben. Yürüyoruz. Ah. Yürüdüğümüzü hiç olmadı. Oo. İyiymiş şu. Hemen bakalım. Burada yürüyebiliriz. Kaydırak bildiğim merdiven oldu. Evet, çıktık. Evet, çok uzun bir kaydırak. O, o bunu binmek istiyorum. Çok uzun. Oo, hemen bakmamız lazım. Oo, oo. Yere çakıldım. Çık, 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 çık. Ağaç var. Evet, çık, çık, çık. Kaydırak. Bun, bundan çıkamayız herhalde, değil mi? Çok kaygan. Ya. Zıplayarak çıkabiliyorum. Daha aşağıya iniyoruz ama daha uzun. Hadi bakalım. Oo, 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 ışıklara bak. Oo. Of be. En sevdiğim kaydırak bu oldu.
Ama daha çok kaydırak var. Geliyorum, geliyorum. Ay. Evet, ah. Ben en iyisi düzgün çıkayım şu merdivenden. Çık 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 çık. Hop. Bakalım üç kişilik. Şuraya tıklayacağım ve açılacak. Hadi. Oo. Takıldık. Ee, ben en iyisi böyle gideyim. Aa! Gidemiyoruz. Neyse böyle gideyim. Normalde daha hızlı olacaktı ama. Oo, kafamı vurdum. Kafamı kırdım. Bu su parkında kafanızı kırırsınız. Dikkatli olun. Aa, yine ışıklı yer. Evet evet. Çıktım. Bu kadar. Bakalım başka hangi? Bu bölüm bit. Bunlar, bundan kaydık. Şunlardan kaydık. Şuraya geçelim. Oo, bunlar fenaymış. Bunlara en son binsek. Çok fenalar. Kıyafet bölümü Robux'ludur. Ya Robux'u sandım. Üstünde yazın. İşte giyindik şimdi de. <laughs> Havuza düştü ya da bil, yok düşmüş artık. Bakın bura Robux'u. Harbiden bura Robux. Ee, yüz elli Robux'a. Şunlardan kayalım. Kırmızı çık. Nereye? Bura nereye gidiyor? Hop. Çok kaygan. Heh. Bir dakika bir dakika ben buraya girmeyecektim. Çık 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 çık. Çıktık. Ha, şuraya doğru herhalde. Evet. Koş koş koş. Koşmak için Robux istiyor. Ee, ama ben koşabilirim. Bunlar roket kaydırak galiba. Evet. Oh, ah. He? Bu kadar mı?
Geri girdim. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Kaydıraktan çıkıyorum. Geri nasıl nasıl iniyorsam öyle de çıkarım ben. Camdan çık. Ah. Geldi. İkinci kaydırak kolay. Ha, bir de şundan kayalım. Neredeymiş? Ee, şurada. Şuradan çıkacağız. Hadi. Hadi bakayım. Gidiyoruz. Bunlar çok kısa kaydırak ya. Çok kısa da kafamı kırdım harbiden. Dediğim şey oldu, kafamı kırdım. Şuradan, he buradan çıkıyormuşuz. Giriş değil yani, çıkışmış bu. Yani inelim. Ortaya böyle süs havuz koymuşlar. Ben biraz yüzeyim burada. Hop. <laughs> Yüzmeyeceğiz. Video çekiyoruz da. Evet, hemen çıkalım o zaman şu kaydırağa. Kaydırak değildi. Ne kaydırak? Burada görünmez blok. Ne blok? Görünmez bir şey mi var? Ben normal geçeyim. Buraya. Neyse. Daha hızlı. Aa, gelemiyorum. En, en iyisi baştan çık. O bin buradan çıkamıyorsam ben de düşemem o zaman. He. Hop. Neyse neyse düşme. Hoppa. Gel. İki kişiyiz. Üç, iki, bir. Oo, bakıyoruz. Dönüyoruz. Bir de başımız mı dönecekti? Aa! Çarpmadık. Daha. Evet, hangi kaydırak? Bence videonun sonuna gelsek mi? Yoksa yo, daha bu asıl. Oradan kaydık mı biz? Ee, evet, biraz kaydık. Neyse. Şimdi hazır mısınız? Dev kaydıraklara gidiyorum. Sonra şuradan birkaç. He, şu. Şu kaydırağa bineceğim ondan sonra. O bayağı uzunmuş. Bu oyun iki bölümlü olsun. Bütün kaydırakları bir bölümde gösteremeyeceğim. Evet, çıkıyoruz. Çık. Çıkamadım. Zıplaya zıplaya çıkarım ben de. Ama zıplaya zıplaya <laughs> düşmem. İki saattir bekliyorum. Hemen kayıyorum. Açın.
Biraz ya hızlanmamız lazım. Oo. Oo, bu da ışıklı. Harika. Oo, havuza. Oo, kafam kırıldı. Çık çık çık, bulduk. <laughs> İkinci kaydırak. Koş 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 koş. Tak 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 tak. Düşe, düşmesin diye direk koymuşlar. Düşse kafama düşerdi. Bir de bu olurdu. Ay, ay yanlış. Hadi bakayım. Çekilin buradan, çekilin. Yanımıza gel. Hadi hadi of. Evet evet. Ah. Ne oldu? Üç kişi düştük. Neyse. O kaydırakları sonra göstereceğim. Bugünlük bu kadar yeter. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bay bay.